Gözlerime bak, kır beni. Cezmi Ersöz. Soğuktan korkarsan, üflenmiş gümüşle kaplanır bedenin. Kendine kışkırtılırsın, çiçekli mağarayı unutursan. Sana ikindi odaları yok, anarşist ruhunu taşıyamazsan. Kalbin gözlerini örterse, filamalar düşer yerinden. Yüzeyde kalır sevgi, kendini abartırsan. Yağmurdan korursan sedeflerini, kısalır ve karışır yollar. Haksız olur hep güneşe uçan kız. Kumların altında saklı kalır benlerin. Şımart içindeki sızıyı, büyüklerin erişemeyeceği o yerde kal. Bırak içindeki kuş sadece ellerinle konuşsun. Kendini dokunulmaz bir güzel bulursan, büyükler erişir sana. Eğer irkilirsen yılanların çığlığından, dünyayı kabullenirsin. Dünya ki sıkıntı, kasvet, zehir, gün aşırı intihar. Hadi önce benimle başla. Gözlerime bak, kır beni. Yoksa, yoksa çaylar içine buz gibi akar.